Selamlar, Minnoş Jungle'a hoş geldiniz. Ben Ezgi. Normalde hafta sonları çekim yapıyorum. O zaman zaman ayırıyorum video çekmeye ama bugün Syngonium White Butterfly'ımı budama ve çoğaltma kararı aldım. Aldım. Vallahi aldım. O yüzden bunu yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü sarmaşık türlerini nasıl çoğaltacağını, suda nasıl köklendireceğini bilmeyen arkadaşlar oluyor. Bazıları bana soruyorlar bitki bakmaya özellikle yeni başlayanlar için. Bu videoyu paylaşmak istedim. Hadi başlayalım o zaman. Evet, şimdi bir normal nerede durduğunun videosunu koyacağım bunun. Çok fazla ışık göremediği için ve bence artık dallarını besleyemediği için Syngonium'un çıkan uzun tek sürgünün yaprakları açılmıyor bir türlü. Çünkü besleyemiyor garibanım. Hatta şöyle göstereyim, bazıları gitti. Gördüğünüz gibi. O yüzden bir de böyle şöyle tek bir bitki olsun istemiyorum. Buraya gene videosunu koyayım. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Syngonium Pink'imi çok seviyorum. Aldığımda zaten o formdaydı, böyle dolu dolu görüyorsunuzdur. Hani o doluluğu bunda da istiyorum. Zaten bir sürü sorun yaşadı. İşte böcükler geldi vesaire. Bayağı bir savaş verdi. İşte Syngonium daha az ışık sevdiği için, yani o ortamda da yaşayabildiği için az ışık olan ortama koydum, olmadı. İşte şey gibi doluya koydum, olmadı. Boşa koydum, dolmadı. Neydi? <laughs> Onun gibi bir şey oldu. Bir türlü mutlu edemedim. O yüzden hani birazcık böyle baksanıza şuna. Aloş gitti. Ama gider. Normal. Yaşlı yaprakların, alttaki yaprakların ölmesi normal. Hafifçe bunu altından çekip hop diye koparabilirsiniz ya da temiz bir makasla kesebilirsiniz. Buradakiler de muhtemelen gidecek. Bu taraf çünkü artık hiç ışık almıyordu. Bir de dediğim gibi hani bakın buradan görebiliyorsunuz değil mi? Yeni yeni minnoşlar vermeye başladı. Değil mi? Bırttınız ama ya. İşte o minnoşları enerji harcıyor şu an. O yüzden de böyle sürgünün ucundaki yapraklar ya baksanıza açılamıyor garibanlarım. Yok yani. O yüzden budayacağım. Budamaya geçmeden önce size çok güzel, çok minnoş bir bilgi vereceğim. Şimdi dedim ya hani önce bir ışığı aldım, sonra bir karanlığı aldım vesaire gibi. Şimdi bu ilk aldığım zamanki ve yoğun aydınlıktaki Syngonium yaprağı varyetesini görüyorsunuz. Beyaz. Şöyle birazcık ışığı kapatsam görüyorsunuz. Sonra gölgeye aldığım zaman çıkan yapraklara bakın. Şu. Koyuluğa bakın.
Sonrasında yeniden aydınlığa aldım. İşte bir çıkabilse şunlar <laughs> daha varyeteli olacaktı muhtemelen. Yani bir nebze şunda bakın varyete var gibi. Evet, varyeteli bitkileri aydınlığa almamız gerekiyor. Daha aydınlıkta varyetesi daha fazla çıkıyor. Peki niye? Şimdi bunun bu kadar beyaz olması ve şurada azıcık yeşilinin olması ne demek? Ben çok az fotosentez yapabiliyorum ama ışık o kadar fazla ki bu benim için hiç sorun değil. O yüzden beyazlığımı arttırabilirim demek. Yeterli ışık alıyorum demek. Ama karanlığa gidince ne diyor yaprak? Ya diyor benim ışığım azaldı. Ben fotosentez yapmak için yeşil alanımı arttırmam gerekiyor. Varyeteyi falan boş ver. Benim için önemli olan yaprağımın güzelliği vesaire. Ezgi'ye sevdirmek değil, nefes almak ve hayatta kalmak. Amacı bu. Bir de şunu göstereceğim. Ucu nerede? Hı. Bakın şimdi şöyle bir atayım. Bayağı bir uzadı. Bu iki nodül arasındaki uzunluğu görüyorsunuz değil mi? Bu karanlıktaki nodülü. Nodül arasındaki uzunluk yaklaşık olarak, evet benim bir karışım 20 santim 20 santim kadar. Şimdi aydınlığa getirdiğim zamanki aralığı göstereceğim. Azaldı. Azaldı ve en son bakın. Bitkinin yeterli ışık alıp almadığını da buradan da anlayabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde nodül arasında kısalma başladığında hop ışığa ulaşmış demek. Benim tahminimce olay şu: ışığa ulaşmak için daha fazla enerjisini o dalını uzatmak için harcıyor. Ama ışık yeterli miktarda aldığında ise arkadaşlar benim dalımı çok uzatmama gerek yok. Ben yaprak çıkartacak nodüllerimi halledeyim. Gerisi önemli değil. Konuşuyorlar bizimle ya, süper. Evet, başka bir şey söyleyecek miydim? Söylemeyeceğim. Bir böcek kontrolü yapayım. Çünkü bu da bir dönem trip mirip bir şeyler yaşadı. Bir de bu kadar uzun olunca bakımı da çok zor oluyor gerçekten. Sen nesin? Beyaz bir şey geldi. Perlitmiş. Aynen. Evet, şimdi kesimine başlayalım. Her zamanki gibi normalde olduğu saksı bu. Bu dekoratif saksısı. Bir de şöyle şey yaptım. Çok derin olduğu için ara kısma bir tane saksı altlığı koymuştum. Onu da çıkartayım şöyle. Siz de rahatça görebilin. Şununla şimdilik işimiz yok. Evet, şimdi hop, nodülleri kırpmaya başlayabiliriz. Bu yapraklar ölebilir. Hava kökleri çıkarmaya başlamış, görebiliyorsunuz değil mi? Minnoş minnoş. Bunlar daha çok küçücük. Suyun içinde hop hızla artacak. Son birkaç gündür bunları bir spreyleyeyim dedim. Suyla belki yapraklar açılır. Yani çok fazla etkili olmadı. Bu kadar cücük kadar kaldılar yani.
Evet, enerjisine yazık. Sonra bir ilaçlamasını da yapayım. Bunu zaten alttan da yeni sürgünler verdiği için böyle dolu dolu bir saksı istiyorum. Şimdi nasıl keseceğiz? Öncelikle her şeyden önce önemli olan dezenfekte edilmiş bir saksı ve oda sıcaklığında <laughs> zeytin ezmesinin olmasına gerek yok. Nutella da olabilir. Sponsorum değiller. Reklam almadım. Evet, oda sıcaklığında su. Ben bunların içine bazen kil bilyesi de atabiliyorum. Aa, şeyi gösterecektim size. Durun, çok özür diliyorum. Geçen suda çoğaltma videosunu izlemiş miydiniz bilmiyorum. Philodendron verrucosumu budamıştım. Dışarıdan içeriye almıştım. Çok böcekliydi ve o şekilde içeri sokmak istememiştim. Bakar mısınız? Ay. Şunun köklerine bakın, yaprağına bakın. Burada da geliyor bir tane. 6-7 tane sanırım kesim yapmıştım ama gördüğünüz gibi 4 tane kaldı. Bir kısmı çürüdü zaten, çok şey değildi, hani böyle çok sağlıklı değildi hepsi. Evet, bunda çürüme yok. Baksanıza şuna. Evet Mia, senle konuşmuyorum. Yeni yapraklar da geliyor. Böyle bu da o bitkinin o zamanki videonun güncellemesi olsun. Bunlara bakalım. Ya. Yani güzel güzel çoğalacak. Bir tanesinde deneme amaçlı şeye koydum. Hiç yapmadım çünkü Mospol'un içinde üretim. Vay. Koyduğumda daha küçüktü bakın. Yeni yaprağı geliyor. Mospol'u da nemli tutuyorum. Üstüne de şöyle bir uydurmasyon kapak kapattım. Gayet bu da mutlu. Bakalım hangisi daha çok büyüyecek. Evet, bunlar böyle. Şimdi umuyorum ki Syngonium'um da böyle olacak. Evet, kesime başlayalım. Anneciğim, başlayabilir miyiz? Tamam. Şimdi burada nodüller evet, böyle gözüküyor. Nodüllerin birkaç santim alt kısmından tek bir temiz kesim. Buraya geliyorum. Gene bakın çok ilginç. Muhtemelen duvarın yanına koyduğum için buradan görebiliyorsunuz değil mi? Şurada küçük duvara tutunmak için gözenekler de çıkarmaya başlamış garibanım. Diyorum ya, hayatta kalmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar aslında. Şimdi bunu buradan da kesiyoruz.
Evet. Bunu şey mi yapsam? Ya şöyle bir şey deneyeceğim. Şu kısımlar zaten bir şey olmayacak. Bu nodülü kesmeyeceğim. Zaten çok fazla var elimde. Bir alt nodülden keseceğim. Buradaki yaprak zaten ölmüştü. Buradaki yaprağı besleyecek olan hava kökleri burada yaprak olmadığı için bence daha hızlı çıkacaklardır ve bu yaprağı besleyeceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden şu şekilde, yani bir nodül atlayarak kestim. Tamamen size kalmış bunlar. Nasıl kesmek istiyorsanız. Buna bakalım. Yok, bunları tek tek alacağım. Birazcık uzun tutacağım. Şöyle. Bu kesim yerleri kurusun diye bir süre bekleyebilirsiniz. Ah ya, bunu uzun kesseydim keşke. Neyse. Çok ilginç. Kuruyan yaprağın altına bakar mısınız? Yeni yaprak çıkartıyor. Azimli. Anneciğim ama çok gürültü yapıyorsun, biliyorsun değil mi? Ama iplemiyorsun değil mi yani? Biliyorsun da. Evet. Şimdi şuradan da alacağım. Evet. Şimdi kestiklerimi şöyle göstereyim size. Şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi sadece bu hava köklerinin olduğu kısımlar suyun içerisinde kalmalı. Yaprakları olabildiğince suda tutmayacağız. O yüzden fazla doldurmuşum. Şöyle şuna boşaltayım suyu. Bunda da gözükmüyor. Evet, mesela buna enerjisini harcamasını istiyorum. O yüzden şu yaprağı kopartacağım. Hatta keseyim. Hop. Hava kökleri suyun içinde kalacak şekilde. Bunun da üst kısmı bir işe yaramayacak. Boşu boşuna enerjisini harcayacak. Üst kısmını da kestim. Daha minnoş bir şişe koymam lazım. Bunda da yine burayı alıyorum. Hop.
Şurada küçük bir hava kökü var ama çok iplemeyeceğim ya. Şuradan kesiyorum. Şeyin cümlesini tamamladım mı ben ya? Bir süre böyle bir saat falan açıkta bırakabilirsiniz yaralı doku iyileşsin diye ama ben hiçbir zaman yapmadım. Hani siz bilirsiniz. Bunu kesmiyorum. Üstteki yaprağı desteklemesine izin vereceğim. Bunu da kesiyorum. Evet, sanırım bitti, süper. Aslında bunları da şeyin içinde yapabilirim ya. Mosun içinde. Bilemedim şimdi. Şu uzun olanları koyalım. Evet, ben bunları şu ufaklıkları şey yapacağım. Mosun içinde büyüteceğim. Şimdi bitkime bakalım. Dediğimiz gibi bu iki yaprak da gidici göründüğü için görebiliyorsunuz değil mi? Hiç makas falan uğraşmadan hiç enerjisini bu yapraklara harcasın istemiyorum bitki. Aşağıya doğru bitkiyi çok zorlamadan çekiyorum ve koparıyorum. Evet, şimdi bunlar da kessem mi ya? Çok boş olur mu? Ne diyorsunuz? Şu işe yaramayacak da. Keseceğim. Dolu istiyorum çünkü. Evet. Zaten variyetesizlerdi. Evet. Şunu. O. O. Şunu da şuradan. Hop. Hop. Evet, iki tane de böyle geldi. Ay, çok heyecanlı. Bakalım. Bunu da şöyle koyuyorum. Destek olun bunlara, tamam mı? Ekranı bugün ayarlayamadım. Ay, çok heyecanlıyım çünkü ne zamandır aklımda bu bitkiyi böyle çoğaltmak, bir umutla bekliyorum filan, olmuyor. Şimdi şunlar için mos getireyim. Çok güzel bir kap buldum. Başkasının çöp dediğine bence bitki seven herkes ganimet <laughs> olarak bakıyor. Şöyle bir ya küçük meyve söylemişim ya tatlı söylemişim, bilmiyorum. Bu kapları asla atmıyorum ben. Şimdi mosumu aldım. Bir güzel yıkadım. Evet. Yıkadım ve suyunu sıktım. Şu an fazlasıyla nemli bir durumda. Bence bu kafidir ufaklıklara.
Şöyle koyacağım içine. Gölge etme. Evet, bu da yeterli bence. Sadece yatıracağım böyle. Kökler zaten aşağı değmediği için şöyle nemli kalması için gene ıslatıyorum. Evet, altında biraz su biriksin istiyorum. Kokusunu çok seviyorum ben. Aa, bakın burada fazladan şey kesmişim. Bunu da alacağım, koyacağım hatta. Aa, bir sürü nodül kesmişim ben. Boşa çıkarmışım. Bu minnağı da koyuyorum buraya. Burada da var bir tane. Niye boşa gitsin, değil mi? Hatta burada da var bir tane. Şöyle. Bunu da böyle koyuyorum. Başka var mı bu sapların içinde? Evet, başka yok. Süper. Evet. Bir bu ufaklıklar. Böyle üstünü kapatacağım. Buna delikler açacağım üst kısmına ki çok böyle havasız kalmasın diye. <laughs> Birazcık yükselteyim. Evet, bu ufaklıklar. Burada biraz daha büyük olanlar, bunları biraz daha dekoratif hale getiririm. Gitti. <laughs> Yani biraz daha ince uzun bir şişe gerekecek buna büyük ihtimalle. Bunlar da zeytin <laughs> ezmeleri şeklinde. Bakalım kök gelişimini takip edeceğiz hep beraber. Bununla ilgili de belki bir sonraki videoda bilgi veririm kökleriyle ilgili bir şeyler olursa. Ama ciddi anlamda yani şu Philodendron verrucosum, bunun da önceki videosunu, budama videosunu şey yaparım, koyarım. Çok güzel. Şöyle kamera yamuk olmuş, ben de yamuk olayım. Evet. Bugünlük bu kadar. Heyecanımı, mutluluğumu benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı yok. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi <laughs> ve aklınızda bir soru varsa sormayı unutmayın lütfen. Buradayız, bunun için buradayız, bunun için bunlara emek harcıyoruz. Paylaşmak güzeldir diyorum. Ve hepinize iyi haftalar diliyorum. Bay bay.